Beklenen an geldi. Saat 6.30 ve benim kitap kargom yeni geldi. Onu açacağız ama ondan öncesinde konuşmak istediğim birkaç bir şey var. Ben 3-4 gün önce hesabımda bir seri başlattım. Hatta ilk 2 günün videosunu çektim. Serinin adı Resetleniyorum'du. 3 gündür çekemiyorum. Çünkü en sonki <laughs> videomda zaten tetanoz aşısı olmuştum. Ertesi gün çok kötü bir kol ağrısı yaşadım. Ondan dolayı da hiçbir şey yapasım gelmiyordu zaten. Yani bırak resetlenmeyi. Neyse. Kolumu kaldıramıyordum. Hiçbir şey yapamıyordum zaten. O yüzden de video çekemedim. Dün ise çok kötü bir şekilde başım ağrıyordu. Yani şöyle ensemden boynuma, boynumdan da böyle omuzlarıma yayılan bir ağrı vardı. Bilmeyenleriniz için ben hamileyim. O yüzden tedirgin oldum. Yani akşama kadar sürdü bu çünkü. Biz de eşimle eczaneye gittik. Tansiyon ölçtürdük. Büyük olan bir tık yüksek çıktı. Yürüyüş yaptım. Limonlu su içtim. Bugün de 3. gün çekmediğim. Bugün de gene böyle çok hafif ağrım oldu sabahtan. Hatta aile sağlığına gittim ve herhangi bir sıkıntı yok. Şu an normal dedi beni takip eden hemşire. Eğer ki hani tekrar baş ağrısı yaşarsan tansiyonu kontrol ettirebilirsin. Ama şu anlık korkacağım bir şey yok dedi. Benim de içim rahatladı. Zaten akşama doğru da böyle bir rahatladım gibi oldu. Yani şu an biraz daha iyi hissediyorum kendimi. Kitap gelince daha da iyi hissettim. Bu kitapta Resetleniyorum serisinde bahsetmiştim. Ben bir projeye başlayacağım. O proje içinde birkaç kitap sipariş vermem gerekiyordu ve onlar geldi. Şu an en heyecanlı kısım. Yani kitap kargosu açılımı kadar beni daha heyecanlandıran bir şey yoktur gerçekten. Geçen gün Dyson açılımı çekmedim ama ilk kez Dyson aldıktan sonra o videosunu çekmiştim. İlk kullanımı çekmiştim ve gerçekten o beni bu kadar heyecanlandırmamıştı. Ama bu kitap kargosu beni şu anda çok fazla heyecanlandırıyor. Beklemeden açalım hemen. Ben kitaplarımı kitap yurdundan alıyorum bu arada. Yani bilmiyorum, uygun geliyor bana. Genel olarak kargolama süreçleri, kitapların gönderimi böyle hasarsız ve düzgün şekilde geldiği için güvendiğim bir site. Reklam değil bu arada. Şöyle hemen hızlıca açıyorum. Şu an çok tehlikeli bir hareket yapacağım. Sakın siz bu şekilde kullanmayın makası. Ay, gerçekten çocuk gibi seviniyorum ya. Ve kitaplarım. Sen gidiyorsun. Evet. Gene bir paketleme. Ay, şu pıt pıtları da var ya, küçükken patlatmayı o kadar çok severdim ki.
Hunharca açıyorum. Evet, sizin için birkaç tane patlatacağım hatta. ASMR videosuna dönmeden önce bir de ben biraz daha patlattıktan sonra şöyle kitaplarımı bir alayım. Bir saniye. Tek tek göstereceğim. Yani normalde böyle bir şunun gibi bir şey sarıp gönderiyorlar jelatine. Böyle bir havası alınmış bir şekilde ama bunları koymamışlar. Gene de pat pata sardıkları için gayet şey gelmiş. Korunaklı gelmiş. Gene kontrol ederiz birazdan. Şimdi bahsettiğim projeden bağımsız bir tane kitap merak ediyordum. Hiç okumadım. Jack London'ın bu Martin Eden ya da Martin Eden, okunuşunu hiç bilmiyorum. Dalga geçenler umurumda değil şimdiden. Bunu çok övüyorlar ve dedim ki Ayşegül sen de okumalısın. Yani sen de okumalısın. O yüzden bundan bir tane kendime edindim. Okuyabildiğim en kısa zamanda okuyacağım inşallah. Şimdi gelelim projemize. Ben Türk mitolojisi hakkında bir proje ilhamı aldım. Proje ilhamı geldi bana. Yani beni çok heyecanlandıran bir şey uzun zaman sonra. O yüzden dolayı da Türk mitolojisiyle alakalı kitaplar aldım. Şimdi beni en heyecanlandıran bu arada bu kitaplar arasında bu ansiklopedi gibi iki ciltlik kitap serisi. Şöyle açalım. Ay çok güzel ya, bayılıyorum böyle kalın kitaplar var ya, Allah'ım ya Rabbim ya. En zevk aldığım şeyler olabilir. Şöyle Profesör Doktor Bahattin Ögel, zaten yorumları da çok iyiydi. Kendisini çok bilmiyorum açıkçası, araştırmadım ama bu Türk mitolojisi adına kapsamlı bilgi edinebileceğimi düşündüğüm kişi ve kitabı, eseri buydu. Bunu aldım ben de. Şöyle şu şekilde çıkaralım. İki ciltten oluşuyor. Tamamen Türk mitolojisinin kaynakları ve açıklamaları ile destanlarından kapsamlı bir şekilde Türk mitolojisinden bahsediyor. Bu bir kere benim için ana kaynak gibi bir şey olacak. İkincisine geldiğimde İslamiyet'ten önce Türk kültür tarihi. Gene Bahattin Ögel aynı yazarın kitabından tercih ettim. Çünkü Türk mitolojisinden bahsedeceğim için tabii ki de İslamiyet öncesine odaklanmam gerekiyor. Yani projenin ana teması, ana konusu Türk mitolojisi olduğu için bunun da bana çok katkısının olacağını düşündüm. Öyle. <laughs> Sonra Türk mitolojisi diyoruz. İşte İslamiyet'ten önce Türk tarihi diyoruz. Burada neyden bahsederiz? Yani sen söyle. Tabii ki de şamanlık. Şöyle gene Timur Davletov. YouTube'da da bu arada bu beyefendinin videolarına denk geldim. Tam izlemedim ama kesitlerden gördüğüm kadarıyla güzel bilgilendirici içerikleri var. Belki o kanaldan da faydalanabilirim bu aşamada. Kadim Türk Şaman Uygarlığı iki ciltten oluşan Bir kitap. Şamanizm, tarih, arkeoloji, Sibirya Türk şaman mitolojisi, çevrecilik, toplum bilim ve Altay medeniyeti üzerine makaleler. Bu şekilde iki ciltlik kitapları mevcut. Çok heyecanlıyım gerçekten. Yani şu an <laughs> kitapları aldım ama tabii ki de önce kitapların içeriklerini tek tek inceleyip sonrasında bir plan hazırlayıp o şekilde ilerlemem gerekiyor. Evet, kedim kızgınlığa girdiği için şu an bağırmaya başladı. Neyse ki biz de videonun sonuna geldik. Resetleniyorum serisine devam edeceğim ama dediğim gibi daha yeni yeni kendime geliyorum. Umarım <laughs> yarın çekeceğim. Yani seriyi çekmeye başlayacağım tekrardan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ne var ne?